Merhaba, ben dermatoloji uzmanı doçent doktor Zennure Takcı. Ergenlik döneminde her on gencin yaklaşık sekizinde hafif ya da şiddetli düzeyde sivilce problemi var. Tüm dünyayı etkileyen kovid on dokuz pandemisiyle hayatımıza giren maske kullanımıyla hem maskenin cilt üzerini kapatması hem de altında kapalı, nemli, sıcak ortam oluşturması nedeniyle sivilce şikayetleri arttı. O kadar ki maske altında oluşan sivilceyi ifade etmek için maskne terimi ortaya çıktı ve tüm dünyada yaygın olarak kullanılmakta. Maskenizin altında sivilce oluşumunu engellemek için, yani maskneden kaçınmak için maskelerinizin pamuklu ve yumuşak olmasına dikkat edin. Sert, sentetik, cildinizi sıkıştıran maske kullanmayın. Yanınızda yedek temiz maske bulundurun ve sık sık maskenizi değiştirin. Ve çok önemli, maskenizin altına yağlı, cildinizi tıkayan fondöten, B B C C krem tarzı ürünler kullanmayın. Cildi karma veya yağlı olan, maske kullanımıyla maske altında sivilce şikayeti yaşayan hastalar ciltlerine nasıl bakmalılar? Cildinizi günde iki kez ılık su ile ve renksiz, kokusuz, yağsız, köpüren bir temizleyici ile nazikçe temizleyin. Sonrasında tonik ile geride kalan temizleme jeli, kir ve ölü hücre artıklarını temizleyin. Devamında cilt tipinize uygun, e, yağsız jel formunda bir nemlendirici sürerek bakımınızı tamamlayın. Pandemi döneminde yoğun makyajdan kaçının. Gün içerisinde uygun koşullar olduğunda maskenizi çıkarın, cildinize hava aldırın. Bir pamuğu tonik, gül suyu ya da sade mineral soda ile ıslatarak maske altında kalan bölgeyi hafifçe silerek temizleyebilirsiniz. Pandemi koşullarında hastane başvuruları azaldı. Branş hekimlerinin dönüşümlü olarak kovid on dokuz poliklinik ve servislerinde görevlendirilmeleri nedeniyle branş hekimlerine dermatoloji gibi randevu almakta, ulaşılmasında sorunlar yaşandı. Son zamanlarda bunun sonuçlarını görmeye başladık. Poliklinikte şiddetli sivilcesi olan hasta oranları artmaya başladı. Sizlere en azından kendi kendinize dikkat edebileceğiniz, faydalı olacağını umduğum bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Cildinize iyi bakın. Cilt tipinize uygun temizleyici ve nemlendiriciler kullanın. Eczaneden temin edeceğiniz dermokozmetik ürünleri tercih edin. Yoğun makyaj yapmayın, makyajınızı temizlemeden sakın uyumayın. Sivilcelerinizle oynamayın, sıkmayın, koparmayın. Hem sivilcelerinizin iyileşmesini geciktirirsiniz hem de sonrasında iz veya leke kalma riskini arttırırsınız. Pandemi döneminde evlerde kapalı kaldık. Vaktimizin büyük bir çoğunluğunu hepimiz mutfakta geçirmeye başladık. Ama bu dönemde e, diyetinize dikkat etmeniz gerekiyor. Şekerli, unlu, hamurlu, kızartmalı gıdalardan uzak durun. Sivilce probleminiz belirginse daha çok yeşil yapraklı sebzeler, salatalar, yoğurt, ayran, kefir, e, bakliyat, et, bilhassa balık eti tüketimini arttırabilirsiniz. E, süt tüketiminizi azaltın, süt tozu, süt kreması içeren e, ürünlerden uzak kalın. İnternette ya da sosyal medyada gördüğünüz, cildinize uygun olup olmadığını bilmediğiniz karışımları cildinize sakın uygulamayın.
En kısa zamanda problemlerinizin çözümü için bir dermatoloğa başvurun ve sizin için planlanan tedaviyi e, sürecini başlatın. Sivilce tedavisi sebat ister. Bu süreçte e, sabırla ve titizlikle tedavinizi devam ettirin. Hepimizin dileği pandeminin bir an önce bitmesi. Herkese ailesiyle sıkı sıkı sarıldığı, mutlu ve sağlıklı